Evet, şu anda büyük kutlamanın hazırlıkları yapılıyor. Mutlu, kutlama için bize bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, bugün şapalatlarla yaptığımız anlaşma için bir konser vereceğiz. Çok heyecanlıyım.
Teşekkürler Mutlu. Şimdi de kahramanlarımızdan Neşe'nin yanına gidiyoruz. Neşe, bugün için bize bir şeyler söylemek ister misin?
Şapalatlar artık dünyamıza gelip bizleri rahatsız etmeyecek. Artık huzur içinde yaşayacağız. Çok ama çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz Neşe. Her şey için teşekkürler.
Mini ve Mani ile de konuşalım.
Tabii. Evet, şimdi diğer kahramanlarımızın yanına gidiyorum. Pembe gezegenli dostlarımız Mini ile Mani. Mini, Mani, bize bugün için neler söylemek istersiniz?
<laughs> Bu yaptığımız anlaşma gerçekten çok iyi oldu. Şapalatların sözlerinde duracaklarına eminim.
Ben de bundan sonra dünyaya geleceklerini sanmıyorum.
Sizlere de özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Şapalatlarla mücadele etmemiz için bize çok yardımcı oldunuz.
Aslında bunu hep birlikte başardık. Neşe ve güçlü olmasaydı yapamazdık.
Güçlü bugün bize katılacak mı? Ne de olsa artık şapalat tehlikesi kalmadığına göre gerçek kimliğiyle aramıza katılabilir, öyle değil mi?
Ben de merak ediyorum doğrusu. Umarım bugün o da bizimle olur.
Çok teşekkür ederim. Kutlama hazırlıklarımız devam ediyor. Sizlerle kutlama sırasında yeniden görüşeceğiz.
Herkese merhaba.
Bugün şapalatlarla yaptığımız anlaşmayı, barışı kutluyoruz. Sizler için bir konser hazırladık. Ama bir sürprizimiz daha var.
Aa!
Ha?
Az önce Güçlü'den bir mektup aldık. Konser sonunda bizlere gerçek kimliğini açıklayacağını söylüyor.
Aa!
Ha?
Evet, şimdi ilk şarkımızla konsere başlıyoruz. 1, 2, 3. Bugünlerde her şey bir harika. Tra la la la.
Mani, neler oluyor?
Her şey
Ay güvenlik sistemi şapalat uyarısı veriyor.
Ha, ama bu mümkün değil. Bir yanlışlık olmalı.
Çünkü ben çok neşeliyim.
Hemen gidip bakalım.
Çünkü ben hep severim dünyayı ve arkadaşlarımı.
Ha, bu da ne böyle?
Gemimiz hedef alınmış.
Ama neden? Kim yapar ki böyle bir şeyi? Aa, şapalatlar.
Şapalatlar.
Galaksiler arası anlaşma imzaladık. Bunu yapamazlar. Mini'den Şapalat Konseyi Başkanı'na. Beni duyuyor musunuz? Ama neden? Biz anlaşmayı bozacak hiçbir şey yapmadık. Hayır, Neşe de yapmadı. Hayır hayır, beni dinleyin. Bir yanlışlık olmalı.
Neşe neden bir şapalat bebeğini kaçırsın ki?
Ay güvenlik sistemini yıkıyorlar.
Aracımızı yok etmeye çalışıyorlar.
Aa, kaçalım.
Aa!